Grillz nedir? Diş mücevheri nedir? Grillz, dişlerin üzerine takılan bir mücevher türüdür. Bu kompakt diş mücevherleri ilk olarak bin dokuz yüz seksenlerde Amerika'daki hip hop sanatçıları tarafından kullanılmaya başlanmıştır. Bu aksesuar altın, gümüş veya mücevherlerle kaplanmış değerli metallerden tasarlanan, dişlerden bir veya daha fazlasını kaplayan dekoratif aksesuarlardır. Genellikle çıkarılabilirler, kompakt yapıdadırlar. Grillz'in yapılması için gereken işlemler aslında bir protezle aynıdır. Ağzınızdan alınan ölçü teknisyene gönderilir, teknisyenler de mumdan bir model hazırlayıp istediğiniz materyal ile dökümünü yapıp üzerinin mücevherlerini işlerler. Daha sonra diş hekimi tarafından dişe bu aksesuar takılır. Genellikle takıp çıkartmalı olduğu için kişi istediği zaman bu aksesuarları kullanmakta özgürdür. Aksesuar diş diyebileceğimiz bu uygulamanın bir veya birden fazla dişe yapılmasının yanında tasarım olarak da oldukça esnek seçenekleri bulunmaktadır. Herhangi bir figür, harf, rakam veya mücevher rengi tercih edilebilir. Grillz yapılacak madde kişinin isteğine göre belirlenir. Bu yüzden malzeme skalası oldukça geniştir. Bu mücevherat olabileceği gibi metal bir malzemeden de yapılabilir. En çok kullanılan malzemeler altın, gümüş ve dişe zararı olmayan metallerdir. Bu dişlerin popülerleşmesinden sonra internet sitelerinde de çok sayıda hazır kaplamalar da satılmaya başlanmıştır. Fakat diş dokusunun hassas olması, uygulamanın ağız içinde yapılıyor olması ve insanların farklı maddelere alerjisinin olması sebebiyle bu uygulamayı yapmayı düşünenlerin mutlaka diş hekimine danışmalarını tavsiye ederiz. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminizle birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.